Hello. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Kaç zamandır video yapmıyorum. Ee, sadece TikTok çekiyorum. O yüzden bugün video yapayım dedim. Bugün uzun ve boy ve kısa boy parkuru yapacağım. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı, kanalımızın zilini açmayı unutmayın. Evet, o zaman haydi oyunumuza başlayalım. Sen niye benim ekranımdasın kardeşim? Evet, bugün kendi karakterimde oyun oynamayacağım için e, bu karakterlerden birini seçeceğim. Bakalım hangisini seçeceğim. Bence şunu se- seçelim ya, fena değil. Ha, çok yakışıklı oldum. Çok zenginim ben. Evet, şimdi e, boyumu küçülteceğim. Uy! Oo, yaşlı başlı adamım, yaşlı başlı adamım bebe. Yaş, uy abiciğim, bana bir para versene be. Evet, normale döndüm. Şimdi buradan küçülterek geçilme, geçmemiz lazım. Küçük, küçültme parkurlarına çok iyi verin. <laughs> Bakalım. Buralardan da kolay kolay geçebiliriz zaten. Buradan da e, büyümem için bir sebep yok şu ana kadar. Aa, küçük diyor. Zaten küçüğüm. Direkt geçebilirim o yüzden. <laughs> Şansa bak. <laughs> Oh. Hop. Biraz büyü. Yaşlı maçlı adam olmaya başladım. Biraz daha büyü. Hatta dur, biraz daha büyü. Heh. Çok büyü. Hop. Anam. Ay, checkpoint'imizi de aldığımıza göre şimdi buradan bir geçelim bakalım. Hop zıpla. Acaba duvarlara değersek bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Tamam, güzel. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop. Ne yapıyorum ben ya? Hemen geldim. Oley. Gıda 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 o. Ay gününü tengango. Neyse, devam edelim artık. Alalım şu checkpoint'imizi de. Şöyle geçelim. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Zıpladım gördüğünüz üzere. Çok kötü, çok e, güzel birisiyim. He, apartman. Apartman için süper kahraman olmama gerek yok yani. Uuu, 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 uuu. Ne güzel şey yaptım be. Ne güzel uuu dedim. Neyse, o zaman hadi devam edelim. Aa, burada e, küçüleceğim. Çok güzel yerde durdum ha. Evet, bunun için de karakterimizi feda edeceğiz galiba. Haydi bakalım, yeşil mi kırmızı mı? Yeşil diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Az kalsın gidiyorduk. Yine yeşil diyorum. Şanslıyım. Ben kırmızı diyeceğim. Oo, kırmızı doğru. Yine kırmızı. Az kalsın gidiyorduk. Yine yeşil. Oo, bu sefer şans ayağıma geldi bayağı. Neyse, geçmeye devam edelim.
Şimdi şuradan sığmam için küçülmem lazım. Çık. Ay küçülemedim. İnga! Allah! Allah! Çık çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Aa! Ana! Oyunun bug'ını buldum. Oyun bug yaptığımı anladı hakikaten ya. Neyse şuradan bir geçelim bakalım arkadaşlar. Allah. Ya burada da canım gidiyor ya. Öf. Dur şöyle geçelim. Koş koş koş. Bir sürü canım gitti zaten. Hayda şimdi de burada geçmeye çalışacağız. Neyse ki burada kolay geçtim. Akıllı ol mu? Sen de akıllı ol. Allah Allah, oyunun kurucusuna bak, akıllı ol diyor. Ben akıl değil, onun yerine hile yapacağım. <laughs> Dur şöyle yapalım. Tamam. Akıllı olmak budur arkadaş işte. Hile yapmak. <laughs> Şöyle geçelim. Harika. Duvarlara çarpa çarpa gidiyorum ama olsun. Ve geçtik. Dur şöyle yapayım da zıplayayım. Oley! Gıda gıdı gıda gıda o. Ay önünde tengengo. Evet, e, şimdi de şöyle zıplayalım. Neyse ki ölmedik he. Evet böyle de zıplayamayız. Çünkü şurada biraz büyütmemiz lazım karakterimizi. Hatta oğlum gölgem kocaman ya. Tövbe estağfurullah. Tamına mına e e vaka vaka e e hoppa. Ya tam heyecanlı yerinde reklam girdi ya. Neyse devam edelim bakalım. Anam hiç fark etmedim bile orayı ya. Neyse tamam devam edelim. Şunları alabiliyor muyuz acaba? Yok, Roblox, Robux'luymuş. Boş ver Robux'u. Evet devam edelim şimdi. Bakalım neler e, gider, gelecek başımıza. Allah'ım yarabbim, başıma gelen sadece bu mu oluyor? Hmm. Neyse. Hadi başarabilirim, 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 başarabilirim. Tamına mına e e vaka vaka e e. Neyse. Evet şimdi şuralardan bir geçmeye çalışalım bakalım. Tamam harika. Buralarda çok kötüyüm ben normalde ama şu an sizin için geçmeye çalışıyorum. <gasps> Biraz canım gitti. Hoppa. Bu arada arkadaşlar e, Mehmetler'de diye sorarsanız e, Mehmet bugün biraz hasta. E, hasta olmadığı günlerde tabii ki videolara da gelecek. Kaç zamandır da gelmiyor. Şimdi o zaman devam edelim. Haydi bakalım. Hop bir. Hop bir. İyi spor yaptık e, Roblox karakterim ha. Gerçi Roblox karakterim değil. E, bu zengin kişi iyi spor yaptı hakikaten de. Neyse. Evet. Şu an çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Öyle bir güzel ki birazdan e, video bitince dükkandaki bütün peynirlerimi bedavaya getireceğim.
Neyse. Ee, evet şimdi hemen koş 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 geldik. Şimdi şöyle gidelim. Anam gidiyormuş, koş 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 koş. Az kalsın gidiyorduk ya. Allah! Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Dur, alalım şunu. Tamam. Evet, üç, iki, bir. Allah! Allah pişireceğim. Uy, iyi kurtardım he. Abi ben Suriye, Suriye. Suriye ben abi, Suriye. Delirtme beni Suriye. Neyse şimdi normale dönelim bakalım, artık Barış bebi bitti. Bu akıllarda ben zekalarım yüksek arkadaşlar. Şöyle yapalım, tamam. Harika. Ondan sonra yok, burası değil. Burası değil. O zaman burası. Hemen geçelim şöyle. Tamam, ne diyor burada? Bize yardım etmek için oyunumuzu beğen. <laughs> Beğenmem. Bakalım. Ee, tamam. Geldik. Şimdi bir bakalım. Sonra küçülmem lazım. Küçül bakalım. Dur. Heh. Sonra yine büyüyor. Yine büyüyelim. Sonra yine küçül diyor. Yine küçülelim. Harika. Ondan sonra geri normallerimize de geri dönelim. Neyse şimdi şöyle yapalım, yapalım, yapalım. Allah! Az kalsın ölüyorduk. Harika. Neyse tamam, koş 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 koş. Tamam, harika. Çok güzel. Aa, paralardan geçiyoruz. Dur şöyle bir şarkı söyleyeyim. İsferik tacos. Evet şimdi şöyle geçeceğiz. Hop. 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 Tamam. Ha, küçük olunca burası kolay oluyor. Hoppa. Şimdi şuraları da falan geçelim. Harika. He. Öldür beni. Öldür beni köpek balığı. Evet arkadaşlar, oyunumuz sağ salim devam ediyor. Birazdan bitecek süremiz. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Ee, balin köpek balığı mıydı? Köpek balığının totosundan çıktık be. Evet şuralarda, burası ne? Neyse buraya yanlışlıkla koymuştur. Ha, burayı da aynı şeylere koymuş. Neyse. Evet şu an devam ediyoruz da. Ha, büyüyeceğiz yine.
Tamina mina e e vaka vaka e e tamina mina sa karira. This is Africa. A Allah! Hayır. Ya bir git ya Allah'ım ya Rabbim. Tamina mina e e vaka vaka e e tamina mina sa karira. This is Africa. İnşallah arkadaşım da bana join olmaz ha. Neyse tamam. Harika. Hadi geç. Evet belli oldu burası. <laughs> Değilmiş. Tüh. Evet arkadaşlar son olarak bu yedi bir geçeyim ondan sonra. Tamam devam edelim. Ben küçülünce hiç güzel olmuyor. Ee, sonra e, burasıydı galiba. Tamam güzel. Burasıydı. Allah'ım. Buraya geçene kadar videoyu bırakmayacağım be. Süremiz az yine de bırakmayacağım videoyu. Ee, burası böyleydi. Diğeri de böyle mi? Yes böyleymiş. Evet arkadaşlar inekle beraber videomuzun sonuna geldik. Ee, bu video biraz kısa oldu biliyorum ama zamanımız kalmadı. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu sağdan soldan videolarımı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. İnek sana da bay bay.